Sami Bey, bu sağlıklı ürün deyince ben ilk hep şeyi düşünüyorum son zamanlarda, lezzet yok nokta şeyde. Halbuki tam tersidir. Yani çocukluğumuzda yediğimiz ürünler hem lezzetliydi hem sağlıklıydı. Fakat son zamanlarda maalesef bu gıda ve sağlık konusunda ülkemiz bir soytarılar panayırı haline geldi. Korkunç bir fikir kirliliği var. Tabii işin gerisinde çok büyük ticari çıkarlar giriyor. Ben de devamlı doğal gıda bulmanın peşindeyim. Onun için yön-, beni dostlarımın yönelttiği adreslerden biri de bu. Dedim ki, çünkü birçok şeyde peynir, yoğurt, tereyağı, bunlar çok önemli konular. Ve burada benim için en önemli kelime doğal kelimesi. Siz de epey zamandır yaşıtız. Saçlarınızı anladığım kadarıyla bu konuda düşünerek, çalışarak ağarmış. Ee, ben burada, e, çekime başlamadan önce Sami Bey'le konuştum. Kendi ürünlerini Alman patentli laboratuvara yolluyor, analizini yaptırıyor. Birkaç doğal ürün denemek istiyorum. İşte peynirlerden başlayacağız. Biraz tereyağı, e, sonunda da sucuk.
Şimdi biz doğal dediğimiz zaman şunu anlamamız gerekiyor. Koruyucu madde içermeyen ürünler.
Evet.
Koruyucu madde dediğimiz şey, süt ürünleri içerisinde koruyucu madde iki koruyucudan oluşuyor. Sorbik asit ve benzoik asit.
Evet.
Bu eğer bunlar yoksa, ki yaygın olarak vardır, bunlar varsa, koruyucu madde varsa,
Bunlar gübrelerde mi kullanılıyor? Nerede kullanılıyor?
bunlar gerek e, üretici firmaların ürünlerinde iade sorunları yaşamamak için, piyasa raf ömrünün uzaması için, gerekse bugün artık e, sanayi ineği haline gelmiş.
Raf ömrün uzaması için.
Sanayi toplumu eşittir sanayi ineği, eşittir sanayi sütü, eşittir hasta insanlar.
Evet.
O nedenle bu koruyucu maddelerin olmaması önemlidir.
Bu sindirim sorunları falan da bunlara bağlı herhalde.
İkincisi, müthiş, müthiş rahatsızlıkların temelinde bunlar yatar.
Evet.
İkincisi de bugün artık günümüzde Şöyle bir bizim yaşlarımızda Anadolu'da yaşamış ama İstanbul'a gelmiş herhangi bir vatandaşa sizin köyünüzde inek kaç kilo süt veriyordu dediğimiz zaman onun söyleyeceği rakam bellidir. üç kilo, beş kilo, on beş yirmi yıl önce. Şimdi
Üç misli. Değil mi?
yirmi kilo süt veren ineği kesiyorlar.
Üç de değil. On misli. Az veriyor diye kesin.
Az veriyor kesiyorlar. İnekler gidiyor.
Şimdi bakalım şeyde bunu yavaş tek hangilerine başlayalım?
Şimdi biz burada, biz burada, biz burada, biz burada şöyle söyleyelim. Şu gördüğünüz yoğurt yarım kilodur. Bir buçuk kilo yoğurttan elde edilir.
Bak işte.
Anadolu'daki ismi kuruttur. Kurut.
Evet.
İnsanlar bunu yapıyorlardı.
Evet.
Sonra çıkarıyorlardı, saklıyorlardı, yiyorlardı vesaire vesaire.
Peki biz de yiyelim bir bakalım.
Yoğurdumuz bu. Yoğurdumuz bu.
Şey yaparsınız.
Evet.
Ben şöyle alayım isterseniz.
Bıçakla kesilme özelliği var.
Şey mi? Şöyle yapmak en kolayı.
Onunla çatalla kesemezsiniz.
Kesmek değil mi hocam?
Çatalla alamazsınız, ayıramazsınız çatalla. Bıçak ister.
Bıçakla, hakikaten bıçakla keserim. <laughs> Gerçekten harika. Tereyağı gibi bir yoğurt bu. Yeter şimdi bana.
Bakın.
Peki bu inek yoğurdu herhalde.
İnek yoğurdu. İnek yoğurdu.
İnek yoğurdu. Bu nasıl kurutuluyor bu yoğurt şeyi? Doğal.
Bu yoğurt e, peynir süzülmesi gibi bir işlemden geçiyor.
Evet.
Taze günlük yoğurdu. Bunu e, değil.
Güneşte yapıyor değil mi?
Bu şimdi Anadolu'da bu güneşte yapılıyordu. Fakat bu ekşime sorunları ortaya çıkarıyordu.
Ben öyle hatırlıyorum.
Yani ekşi de biliyorsunuz birçok insan yiyemeyeceği bir şeydir.
Ama güzel olurdu bana.
Yani o ekşilik daha tatlı bir ekşilikti ama şimdi günümüzde yani günümüzdeki işte o tatlı ekşilik, biz bunu buzhanede zaten üretim noktasında buzhanede bu işlemden yapılması gerekiyor.
Bu da hafif ekşi ama güzel bir ekşilik yani.
Ee, çok soğuk bir ortamda, yani sıfırın mutlaka üzerinde bunu yüzde yetmiş beş oranında yoğurdu azaltıyoruz.
Evet. Evet. Hı. Ha.
yüzde yetmiş beş.
Belli.
Şöyle söyleyeyim yani yirmi kilo, yirmi kilodan yedi kiloya kadar, hatta daha aşağı kadar indiriyoruz.
Hı. Bu nefis bir şey. Evet.
Ancak o zaman
Bu, ben bunu keşfettim burada şimdi. Yoğurt nerede biliyorum, nerede doğal güzel yoğurt bulabileceğimi. Bu hakikaten bundan günde sabah kahvaltıda biraz buna kaymak gibi bal bile koyup yeseniz her sabah doğal bal bulacaksınız.
müthiş. Evet.
Müthiş olur yani bağışıklık sistemi için en iyi ilaç bu hakikaten ama ilacın da lezzetli, yemekleri de tabii lezzetli.
Evet. Evet, o olması lazım. Katkılı olabilir bir sürü cevizli mevizli falan filan, onlar da var yani.
Peki. Çok güzel, teşekkürler. Şimdi diğerlerine geçelim isterseniz.
Ya.
Sıramız.
Şimdi peynir de yine bunun yüz gramı ne kadar protein içerir?
Hı. Hı.
yüz gramı.
Hı.
Şimdi biz bütün gençliği, Türkiye'de yaşayan, bu spor yapan bütün gençliğin büyük bir tehdit altında olduğunu söylüyoruz. Spor, özellikle body bilmem ne şu spor, protein tozları büyük bir sektör. Protein tozları hem maliyeti önemli değil. Maliyeti önemli. Protein tozları genç nesili e, tehdit eden çok büyük bir tehlikedir. Halbuki biz bu ürünle yüz gramında, yüz gramında yirmi yedi protein,
Var.
yani analizleri var.
Evet. Anladım.
üç yüz altmış sekiz enerji var.
Tamam.
sekiz yüz kalsiyum var.
Bir de lezzetine bakarım şimdi. <laughs> Evet. Evet.
O zaman yüz elli gram protein alması gereken, yüz elli gram protein alması gereken bir vücut geliştirme sporu yapan genç protein tozunu bırakacak.
Ben bir elini alayım.
Toplam iki yüz gram yoğurt, iki yüz gram peynirle ona lazım olan her şeyi alacak.
Şimdi tereyağı geçelim isterseniz. Tereyağınız nereden geliyor?
Bu tereyağımız, şöyle söyleyeyim, tereyağı da yine aynı şekilde Anadolu'da gerçek tereyağı dediğimiz, bunun renginin beyaz olmasının nedeni kış aylarında olduğumuz içindir. Baharda daha tabii yoğurttan yapılan tereyağı.
Yoğurttan yapılan tereyağı mı? Nereden geliyor, Anadolu neresinden?
Yine bizim bölgemizden, evet yine bizim bölgemizden e, yoğurtu bildiğiniz gibi Anadolu'da işte o eski sallanan ne diyoruz biz onlara?
Manyas. Yayık diyoruz.
Yayıkta, yayıkta sallarlar yoğurdu, tereyağını alırlar, geriye kalanını da kaynatırlar, ekşimik hatta kuruturlar, çökelek haline getirirler, kaynatırlar, basarlar üstüne taş maş.
Öyle yapıyorum. Evet. Evet.
Şimdi bu, bu tereyağı.
Evet.
Bu tereyağı, bu tereyağı.
İlk şey yayık. Yayık tereyağı.
Evet, yayık bir tereyağı.
Siz onu kesin. Ben şuna şey yapacağım, biraz kesin. Tamam.
Ve bunun en önemli özelliği kırılma özelliğidir. Bakın, kırılgan olması gerekiyor. Yani tereyağının böyle sanayi gibi bilmem ne gibi dümdüz kesilmemesi gerekiyor. Tereyağında temel ölçü budur.
Do- doğru, kırıl. Onu bilmiyordum. Niye oluyor kırılganlık iyi tereyağlarda?
Şimdi e, sütün kaynama derecesi seksen beştir.
Evet.
E, peynir yaparken azami peynir ısınma derecesi kültür peynir yetmiş iki, beyaz peynir de altmış beştir. Kırılmasının nedeni süt seksen beş dereceye kadar çıktığı için atomun parçalandığı zaman moleküllere parçalanması gibi sütün pıhtısı parçalanır. Peynir bir pıhtıdır. Peynirin adı pıhtıdır. Sütün pıhtısını almadır. Suyunu ve pıhtıyı ayırma işlemidir.
Hı.
Yoğurt yapımında seksen beş dereceye kadar süt kaynadığı için asgari dağılır.
Evet. Evet.
O yüzden siz bunu topladığınız zaman keserken kırılması gerekir.
Gerçekten bunun çarşıda yediğimiz tereyağları hiç alakası yok. Ben onlara margarin katıldığından epey şüpheleniyorum ama şey yapmayayım. Yani analizin yapılması lazım.
Yap, yap, yapılması lazım.
Hakikaten krema.
O çok önemli bir şey.
Çok güzel bir şey.
Ee, burada en önemli şey e, margarin elbette ki o bir şey olur ama e, renk yapıcı maddeler e, katılması meselesi yüzde yüzdür.
Yüzde yüz.
Bu sucuk da yine bizim Balıkesir yöremizin bu e, bilinen bir firmadır. E, özelliği nedir e, onu söyleyeyim. E, yıllardır İstanbul'dan, e, büyük şehirlerden yüzlerce satıcı bayilik isterler, vermez. Ben der e, bu kadar büyük bir e, İstanbul'da ben bunu yaparsam bu kaliteyi tutturamam. Bizde en önemli mesele e, bunda soya yağı olmaması, koruyucu madde olmaması, doğal kurutulmasıdır. Takdir edersiniz, bilirsiniz.
Çok önemli doğal kurutum.
Doğal kurutulmasıdır.
Yani endüstriyel fırınlarda kurutmuyorlar.
Yani olmayacak fırınlarda, ticari olmayacak.
Nasıl kurutuyorlar?
Yani fırınlarda işte falan filan tabii.
Açık havada.
Onun orada e,
Bir de kurutmak için fırınlarda koruyucu madde koyuyorlar tabii.
tabii tabii ki şimdi iadeler, miadeler falan biz satıcı olarak bunları görüyoruz.
Bunlar nasıl kurutuluyor?
Adam sucuğu veriyor. Bunlar Anadolu'da nasıl kurutuluyorsa arkadaşımız e, Balıkesir çıkışındadır bunların işletmeleri. E, orada kendi üretim tesisleri içerisinde rüzgarda, rüzgarda yani havanın rutubetiyle kuruyor.
Rüzgarda kurutuluyor. Kuruyor tabii.
O dolayısıyla da e, tabii ki büyük bir üretim yapması mümkün değil. Sınırlı sayıdaki üretimini de e, ki gerek kendisi gerek hemen yakın çevresinde ya da metropolde Avrupa yakasında işte biz de karşıda bir kişi de falan gibi bunu e, bunu şimdi bu e, mutfağımıza girdiği zaman çocuğumuz engelleyemezsiniz. Sucuk illa çiğ yemek ister ama işte nedir? Yani hiç olmazsa e, bu bir risk içermez.
Ben bunu yumurtayla yapıyorum yani arkadaşlar.
Yani bu da vallahi ben bunu e, çiğ de yiyorum.
Siz nasıl yiyorsunuz daha çok? Çiğ mi yiyorsunuz acaba?
E, ayrıca yumurtalı yapıyorum.
Mangalda da güzel olur.
Mangal oluyor falan.
Ama bence evet.
Bunu tabii e, evet.
Yanında da bir ayran içersiniz mangal yap.
<laughs> Evet.
Çok güzel ve sucuk da harika. Gerçekten yoğun, lezzetli, doğal et şeyde yani onu gerçekten güzel bir sucuk. Bunu tereyağla da harika gider tabii güzel bir ekmekle.
Ha, özelliği şudur: yüzde yirmi manda eti.
Öyle mi?
Evet, yüzde yirmi manda eti. De manda da şu anda tabii ki koyun ve keçi gibi doğallığı halen koruyan, e, bir türlü e, çoğaltılıp böyle e, sisteme entegre edilemeyen bir e, şey.
Biliyorum.
Yani üç yüz beş yüz bakarsın da yani yani evet.
Çok güzel. Gerçek Türk sucuğu işte bu. Şarküteri, şarküteri ürünlerimizden. Peki yani Sami Bey çok teşekkür ederim. Bana da çok şey öğrettiniz bu arada.
Rica ederim. Biz biz çok mutlu olduk.
Gerçekten ee, daha ben de çok mutlu oldum.
Biz çok mutlu olduk. Bu buluşmanın bu buluşmanın şu şekilde gerçekleşmesi çok önemli. Bizim müşterilerimizden diyorum.
Hı.
Müşteri, önce müşteri sonra dost olduğumuz, hısım akraba olduğumuz, biz bir aile gibiyiz. Bizi size tavsiye ettiler. Bizi ortak kültürlerimiz ve anlayışlarımız bir araya getirdi.
Güvendiğim insanlardan gelen tavsiyeler zaten.
Ve sonuçta da ben de çok mutlu oldum.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Peki sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi elimi yıkayacağım. <laughs>
Tamam.